Bakış Haber olarak bugün de sokağın sesini sizlere duyurmaya devam ediyoruz. Elazığlı vatandaşlarımıza soruyoruz. En çok neye harcama yaparsınız?
Her şeye. Yiyecek.
Mesela?
Yemeğe.
Çocuklara, okula gidiyorlar 3 tane çocuk, çocuklara harcama yapıyoruz.
Vallahi ihtiyacıma göre. Başka ne diyeyim ya, harcama dediğimiz zaman ihtiyacımıza göre harcamamızı yaparız, kısıtlı. Öyle diyeyim.
Çok yiyecek, mutfak masraflarına falan. Yani mecburiyetten ona yapıyoruz. Kısıyoruz her yerden çocukları doyurmak için. Bu şekilde.
Market alışverişi, gıda ürünleri.
Yiyeceğe harcama yaparız en çok. Çünkü günümüzde artık daha o lüksümüz yok. O kadar şeyimiz de yok, gelirimiz de yok. Mecburen gıda alacağız ki hayatta duralım.
Evime harcama yapayım, kendime harcama yapayım. Harcama bitmez.
Ben yiyeceğe, giyime.
Fiyat artışları oldu ki mutfağa zor geçimimizi yapabiliyoruz. Daha giyim sektörü bitti bizim, benim için. Benim için bitti. Öyle değil. Alım gücü azaldı.
Market alışverişi.